Merhaba arkadaşlar. Ben Edebiyat Öğretmeni Sülya Şenkul. Dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Türkçenin tarihi gelişimi konusunu göreceğiz. Türkçenin tarihi gelişimine baktığımız zaman oldukça köklü ve zengin bir dil olduğunu söylemek mümkündür. Yazılı eserlerimiz olarak 8. yüzyıldan itibaren Göktürk kitabeleriyle takip etmeye başladığımız Türkçenin çok daha köklü bir geçmişi olduğunu da söyleyebiliriz. Türkçenin tarihi gelişimi bizim için ilk Türkçe, burada da gördüğünüz gibi ilk Türkçe olarak bildiğimiz Altay Türkçesi de denilen dönemle başlar. Onu Ana Türkçe dönemi takip eder. Yine karanlık dönem olarak bildiğimiz bu iki evre hakkında net bilgilerimiz yok. Bizim takip etmeye başladığımız eski Türkçe dönemi, eski Türkçe kendi içinde Göktürk dönemi, burada da gördüğünüz gibi Göktürk dönemi ve yine Uygur dönemi ve Karahanlı dönemi olmak üzere 3 grupta, 3 kolda incelenir. Şimdi bu tabloda bir bakalım. Göktürk dönemi içerisinde Göktürk yazıtlarını göreceğiz. Uygur dönemi içerisinde Altın Yaruk, Irk Bitik, Sekiz Cükmek gibi eserlerin olduğunu göreceğiz. Yine Karahanlı döneminde Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügat-ı Türk, Atabetül Hakayık ve Divan-ı Hikmet'in olduğunu hep birlikte göreceğiz. Ve bizim bir diğer kolumuz ise Orta Türkçe. Yani eski Türkçenin ardından gelen Orta Türkçe. Orta Türkçe dönemiyle beraber dilimiz yine iki kola ayrılacak. Bunlardan birisi Batı Türkçesi, burada da gördüğünüz gibi. Bir diğeri ise Kuzeydoğu Türkçesi. Batı Türkçesi de kendi içerisinde yine üç kola ayrılacak. Eski Anadolu Türkçesi, Osmanlı Türkçesi ve bizim bugün kullandığımız, konuşmakta olduğumuz Türkiye Türkçesi olacak. Kuzeydoğu Türkçemiz ise kendi içerisinde Kuzey Türkçesi ki biz buna Kıpçak Türkçesi de diyeceğiz ve yine Doğu Türkçesi yani Çağatay Türkçesi olarak kendi içinde iki kola ayrılacak. Şimdi gelin isterseniz Türkçenin tarihi gelişimine aşama aşama hep beraber bakalım. Evet, ilk Türkçe dönemi ve ana Türkçe dönemi karanlık dönem olarak kabul edilmektedir. Yani bu ilk Türkçe dönemi ve ana Türkçe dönemi hakkında bizim net bilgilerimiz yok. İlk Türkçe dönemi ya da bu iki dönem diyelim Altay Türkçesi olarak da biliniyor ve Türkçenin bu iki dönemi hakkında biz ne yazık ki geniş bir bilgiye sahip değiliz. Çünkü Ural-Altay dil grubundan olan Türkçenin bu dönemde henüz diğer akraba dillerden ayrılmadığı, onlarla bir bütün olarak kullanıldığını düşünmekteyiz. Çünkü bu dönemle ilgili net bilgilere ulaşamadığımız için biz diyoruz ki demek ki Türkçe bu dönemde henüz ana kollarından kopmamış, henüz ana kollarından ayrılmamış. Evet, şimdi eski Türkçe dönemindeyiz. Eski Türkçe dönemi, Türkçenin yazılı metinlerle takip edilebilen 8. yüzyıldan 13. yüzyıla kadar olan dönemine verilen isimdir. Bu dönem kendi içerisinde 3 devire ayrılır. Bunlardan birincisi Göktürk dönemidir. İkinci devrimiz ise Uygur dönemidir ve yine bu dönemin üçüncü dönemi, üçüncü devri olan Karahanlı dönemidir. Eski Türkçe dönemi 8. yüzyıldan itibaren Türklerin İslamiyet'i kabulüyle beraber eser vermeye başladıkları 11. yüzyıla kadar sürdürülmüş bir dil dönemidir. Şimdi bu dönemlerin üçünü de tek tek bir içeriklerine bakalım. Öncelikle Göktürk dönemi. Bu dönemin bilinen ilk metinleri Göktürk kitabeleri ya da diğer adıyla Orhun kitabeleridir. 8. yüzyıla ait olan bu eserler bugün Moğolistan topraklarında bulunmaktadır ve en önemli üç kitabe şunlardır. Bakın ekranda da görüyorsunuz. Tonyukuk anıtı bu anıtlardan birincisidir. Bilge Kağan anıtı ve yine Kültigin anıtı. Bu anıtlar, bu kitabeleri diyelim yazan kişi Yolluk Tigin'dir. Yani bu üç anıt da Yolluk Tigin tarafından yazılmıştır. Yolluk Tigin de bizim bilinen ilk yazarımızdır. Göktürk kitabelerinde Göktürk alfabesi kullanılmıştır. Bu abidelerde kullanım detayı öylesine köklü ve işlenmiş bir dil olduğunu gösterir ki aslında Orhun kitabelerindeki yazılar Göktürk Türkçesinin çok daha köklü, çok daha zengin ve çok daha geçmişe dayanan bir dil olduğunu da bize göstermektedir. Burada da görüyorsunuz, bakın Orhun alfabeleri, yani Göktürk alfabelerinin harflerini görüyorsunuz. Yan tarafta yine burada günümüz Türkçesi harflerini görüyorsunuz. Bize Göktürk alfabesinin ne kadar zengin olduğunu, Göktürk Türkçesinin ne kadar zengin olduğunu yine göstermektedir. Bu devrin ikinci dönemi Uygur dönemi. Bu dönemde verilen Uygur eserleri Uygur alfabesiyle oluşturulmuştur. Uygur Türkçesi ile elimize ulaşan metinler daha çok dini kaynaklı eserlerden oluşmaktadır. Bu eserlerin başta gelenleri arasında Altun Yaruk eseri bulunmaktadır. Daha sonra Sekiz Yükmek, bakın ne kadar eski döneme ait olduğu metinlerin kendisinden de anlaşılmaktadır. Ve Yine Uygur döneminde bir fal kitabı olan Irk Bitik bu dönemin eseri olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu üç eserde kullanılan Uygur Türkçesine dair bilgilerimiz daha çok Çince'den Uygurca'ya yapılan dini eserler çevirisiyle görülmektedir. 11. yüzyılda coğrafya değiştiren ve bu sebeple de İslamiyet kültürüyle tanışan Türklerin Uygur Türkçesini kullanmaya bıraktığını da söyleyebiliriz. Evet, bu devrin 3. dönemi Karahanlı dönemidir. Karahanlı döneminde gerek Türk dilinde gerekse Türk kültüründe önemli değişiklikler olmuştur. Bu dönemde artık haritada da gördüğünüz gibi İslamiyet bu Türk topluluklarının olduğu yerlerde yayılmaya başlamış ve artık resmen İslamiyet dinine geçilmiştir. Bunun da etkisiyle dilimizde hem yazı kültüründe hem dil kültüründe değişiklikler meydana gelmeye başlamıştır. Özellikle Hakaniye Türkçesi olarak bilinen Karahanlı Türkçesi bir geçiş dönemi edebiyatı da meydana getirmiştir. Ve bu dönemde kullanılmaya başlanan bu ilk Türkçe yine bizim eski Türkçe dediğimiz dönemdir. Karahanlı Türkçesinin en önemli örnekleri Kutadgu Bilig, bu dönemde verilen Kutadgu Bilig İslami devirde geçiş döneminde verilen ilk eserimizdir. Ve yine ikinci eserimiz olan Atabetül Hakayık, Divanı Lügat-ı Türk ve diğer bir eserimiz olan Divanı Hikmet, Karahanlı döneminin önemli eserlerini oluşturmaktadır. 11. yüzyıla ait olan bu eserlerin hem eski Türkçe dönemini hem de İslami dönemi ilgilendiren yazılı eserler olduğunu da söyleyebiliriz. Özellikle bu eserler içerisinde Kutadgu Bilig, Karahanlı Türkçesinin en güzel örneğini bize yansıtmaktadır. Ayrıca yine bu eserlerden Divan-ı Lügat-ı Türk, Türk dili sözlüğü anlamına gelmektedir ve hem o döneme ait bilgileri hem de dönemin geçmişine dair bizim daha rahat bilgi edinmemizi sağlayan özellikle sözlü kültürümüzün, hatta karanlık dönemdeki Türkçe'ye dair de bize bilgiler veren, o dönemi tanımamızı sağlayan bir eser olması bakımından da önemlidir. Evet, yeni dönemimiz Orta Türkçe dönemidir. Türkler 11. yüzyılın başından itibaren göç etmeye başlamışlardır. Bu göçler sonucunda da Türkler artık 13. yüzyılda, bakın burada da görüyoruz, batıda Anadolu'ya, kuzeyde Karadeniz'in kuzeyi ve batısına kadar ne yapmışlar? Haritamızda da gördüğümüz gibi yayılmışlardır. Zaten daha önceki derslerimizde de söylemiştik, Türkler Orta Asya'dan yayılmaya başlamışlardır diye.
Ve bu yayılma esnasında yerleştikleri bölge halkının ağız özellikleri ile de eserler yazmaya başlamışlar. Böylelikle de Türkçe ne yapmıştır? Çeşitlenmiştir. Türkçe bu Türklerin yayıldığı bölgelerde yayılarak Kuzeydoğu Türkçesi ve bu dönemde Orta Türkçemiz Kuzeydoğu Türkçesi ve Batı Türkçesi olmak üzere kendi içerisinde iki kola ayrılmıştır. Yani geçirdiğimiz bu kültürel değişiklikler Orta Türkçenin edebiyatımızda iki koldan incelenmesi sonucunu ortaya çıkarmıştır. Evet, bakalım öncelikle Kuzeydoğu Türkçesi. Kuzeydoğu Türkçesi 13. yüzyıl ile 14. yüzyıllarda eski Türkçenin devamı olarak Hazar Denizi'nin kuzeyinde ve Orta Asya'da kullanılan bir Türkçedir. Yine bakın Orta Asya diyoruz. Hazar Denizi'nin kuzeyi ve Orta Asya'da kullanılan bir Türkçe. Eski Türkçenin özelliklerini koruyup geliştirerek devam eden bu yazı dili. Kuzeydoğu Türkçesi olarak yine bu eski Türkçenin devamı olarak gelen bu yazı dili gene kendi içerisinde de ne yapmış? Kuzey Türkçesi ve Doğu Türkçesi diye iki kola ayrılmıştır. Bugün Türkiye Cumhuriyetler olarak bildiğimiz Özbekistan, Kırgızistan gibi devletlerin dilleri de yine bu Kuzeydoğu Türkçesinin içerisinde bulunmaktadır. Bu Kuzeydoğu Türkçesinin içerisinden gelmektedir diyebiliriz. Şimdi burada bakınız Kuzeydoğu Türkçesiyle yazılmış metinlerden bir tanesini görmektesiniz. Ne kadar eski bir metin. Yazılar neredeyse okunmuyor bile. Baskı bir, el basması bir taş basması diyelim bir eser. Ve yine ikinci bir eserimiz, bakın bu da yine Kuzeydoğu Türkçesine ait bir eserdir. Ve çok eski metinler oldukları için bugün okunması neredeyse mümkün bile değildir bu eserlerin. Şimdi gelelim diğer Türkçe dönemimiz Batı Türkçesi. Batı Türkçesi döneminde Anadolu'ya göç eden Türkler, Türkçenin iki büyük kolundan biri olan Batı Türkçesini oluşturmuşlardır. Yani yine bir göç var. Bakın yine bir göç sonucunda Batı Türkçesi yeni bir kol olarak ortaya çıkıyor. Batı Türkçesi ise Hazar Denizi'nin güneyinden geçerek batıya gelip yerleşen Oğuz Türklerinin yazı dilidir. Orta Asya'dan büyük bir göç ile dünyaya yayılan Türklerin, burada da gördüğünüz gibi bakın dünyaya yayılmışız. Haritamıza da baktığımız zaman tüm dünyaya yayılan Türklerin coğrafyalarla ilgili dillerinde de değişmelerin olması tabii ki nedir? Kaçınılmazdır. İşte Batı Türkçesi bu göçün sonucunda özellikle 12. yüzyılın sonları ile 13. yüzyılın başlarından Selçuklulardan günümüze kadar kesintisiz devam eden bir dil koludur diyebiliriz. Batı Türkçesi tarihi gelişim içinde, yani kendi içerisinde 3 döneme ayrılır. Bu Türkçenin 13. ve 15. yüzyıllar arasındaki dönemine biz Eski Anadolu Türkçesi diyeceğiz. Batı Türkçesinin 15. yüzyılın sonları ve 20. yüzyılın başları arasındaki dönemine biz ne diyoruz? Osmanlı Türkçesi adını veriyoruz. Yine Batı Türkçesinin 3. dönemini ise bizim bugün konuştuğumuz dil olan ne oluşturuyor? Bakın, Türkiye Türkçesi oluşturuyor. Şimdi bu dönemlere kısa kısa değinelim. Öncelikle Eski Anadolu Türkçesi. Batı Türkçesinin ilk devridir. Eski Anadolu Türkçesi 13. yüzyıldan 16. yüzyıla kadar devam etmiştir. Anadolu Selçukluları, Anadolu Beylikleri ve Osmanlıların ilk dönemlerinin yazı dilidir. Eski Anadolu Türkçesinde Arapça ve Farsça sözcükler fazla değildir. Özellikle Anadolu'nun fethi ve ardından da Anadolu'nun Türkleşmesi sonunda Osmanlı Devleti kurulup Avrupa'ya açılma ve İstanbul'un fethi dönemine kadar kullanılan Türkçe Eski Anadolu Türkçesi olarak söylenebilir. Bu dönemde Türkçemiz oldukça sade, açık ve anlaşılır bir dil meydana getirirken tabii ki Osmanlı'nın İstanbul'u fethinden sonra da başka bir boyuta geçmiş ve Osmanlı Türkçesinin ortaya çıkmasına vesile olmuştur. Bu dönemde Türkçe'de özellikle Arapça ve Farsça kelimelerin yavaş yavaş dilimize girmeye başladığını, bunun da din etkisiyle olduğunu belirtmemiz gerekir. Yunus Emre'nin eserlerinde ve Dede Korkut hikayelerinde yine Eski Anadolu Türkçesi dikkatimizi çeker. Bakın ekranda da Eski Anadolu Türkçesine ait bir metin örneği görüyorsunuz. Bir diğer dönemimiz ise Osmanlı Türkçesi. Bu Türkçe 16. yüzyıldan 20. yüzyıla kadar Osmanlı Devleti sınırları içerisinde başka bir zenginlikle işlenmiş. Ve bugün adına Osmanlı Türkçesi dediğimiz Arapça ve Farsça kelimelerle yoğrulan yeni bir Türkçe, yani Osmanlı Türkçesini meydana getirmiştir. Osmanlı Türkçesi Arapça, Farsça ve Türkçenin karışımından oluşan bir dildir ve oldukça ağır bir Türkçedir. Çünkü Arapça, Arap harfleriyle kullanılmasına rağmen Arapçadan da farklı bir dildir. Bu dil Hazar'dan Orta Avrupa'ya kadar, yani yine Kırım'dan Afrika'ya kadar geniş bir sahaya yayılmıştır. Türkçe bu devrede yabancı dillerden, özellikle de Arapça ve Farsçadan oldukça etkilenmiştir. Hem kelime zenginliği hem gramer kullanımında da bu etkinin yine kendini gösterdiğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda Arap alfabesiyle yine dilin yazıya geçirilmesini de etkilemiştir diyebiliriz. Fuzuli, Baki, Nedim, Şeyh Galip gibi şairlerin eserleri Osmanlı Türkçesiyle yazılmıştır. Bakın burada da Osmanlı Türkçesi ile yazılmış bir bölüm görüyorsunuz. Ne yazdığını okuyalım isterseniz. Ne kadar yoksul, aç olursa olsun, Kanaat sahibi zengindir diyor. Osmanlıca yazılmış bir metin örneğimiz. Evet, şimdi yine son dönemimiz olan Türkiye Türkçesine geliyoruz. Batı Türkçesinin 3. evresi olarak kabul edilir. Ömer Seyfettin ve arkadaşlarının konuşma dilinden, yani İstanbul ağzından yeni bir yazı dili oluşturmak amacıyla Genç Kalemler Dergisi. Bunu bir önceki dersimizde de görmüştük. Genç Kalemler Dergisi'nde başlattıkları neydi? Yeni Lisan, Yeni Lisan hareketi bu dönemin başlangıcı olarak kabul edilir. Bunun nedeni de Ömer Seyfettin'in bu Genç Kalemler Dergisi'nde yazdığı, bu sayfada gördüğünüz ilk makaledir. Yine yazılan bu Yeni Lisan makalesinde Türkiye Türkçesinin ana hatlarını belirleyen kurallar söylemesidir. Bunların içerisinde Arapça ve Farsça kelimelerin dilden çıkarılmasına dair ifadeler, yine gramer ve şekil bilgisine dair, özellikle yabancı gramer ve şekil bilgisi kurallarının reddedilmesine dair öneriler bulunmaktadır. Bu önerilerle beraber konuşma dilinde ve yazı dilinde İstanbul Türkçesinin kullanılması gerektiği hususlar da yine bu maddeler arasındadır. Bu sebeple Yeni Lisan makalesi Türkiye Türkçesinin başlangıç kısmı olarak sayılabilir. Bu hareket sadeleşme ve bir millileşme hareketidir. Tabii ki Cumhuriyet döneminde de Türkiye Türkçesinin gelişimi açısından oldukça yenilikler olmuş. Bu dönem de bizim için önemlidir. Evet, bu dönemde özellikle Cumhuriyet döneminde Türkiye Türkçesinde yazı dilimiz olarak İstanbul Türkçesi kabul edilmiştir. Bakın, İstanbul ağzı dediğimiz İstanbul Türkçesi bizim yazı dilimiz kabul edilmiştir. Türkiye Türkçesinin gelişmesinde en önemli olaylardan bir tanesi de 1928 yılında yapılan nedir? Harf inkılabıdır. Ve yine bu harf inkılabı ile Latin alfabesinin kabul edilmesi önemli bir adımdır. Ayrıca Mustafa Kemal Atatürk tarafından yine Cumhuriyet döneminde 1931 yılında Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, yine Mustafa Kemal Atatürk tarafından 1932 yılında Türk Dil Kurumu'nun açılması bu dönemdeki özellikle dille ilgili, Türkçe ile ilgili önemli olaylar, önemli gelişmeler olarak kabul edilebilir. Evet sevgili öğrencilerimiz, bugünkü dersimizde Türkçenin tarihi gelişimini ve tarihi gelişim içindeki Türkçenin evrelerini gördük. Eski Türkçe dönemini, Orta Türkçe dönemini, Batı Türkçesi, Eski Anadolu Türkçesi, Osmanlı Türkçesi ve Türkiye Türkçesi dönemlerini tanımaya, öğrenmeye çalıştık. Evet, bugünkü dersimizi Kaşgarlı Mahmut'un bir sözüyle bitirelim.
Evet, ne diyor Kaşgarlı Mahmut? Türk dilini öğreniniz çünkü onlar için uzun sürecek egemenlik vardır. Dilimizi doğru kullanmamız, sözümüzü yerinde söylememiz dileğiyle bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.